Merhabalar. Güneş terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyor?
Ağustos ayı terazi burçları için hem bireysel atılımları hem de toplumsal bağlantıları açısından oldukça önemli bir ay. Çok güzel bir enerji sunuyor. Merkür on iki Ağustos'ta doğrudan harekete geçmesi onların on birinci evinde, yani sosyal çevre, arkadaş grupları, projeler, hedefler alanında önemli ilerlemelere netlik sağlayacaktır. Son haftalarda sosyal ilişkilerde yaşanan iletişim sorunları, plan iptalleri ya da topluluk içindeki belirsizlikler artık çözülüyor. Özellikle ekip çalışmaları, sosyal medya projeleri, topluluk faaliyetlerinde uzun vadeli hedeflere de birazcık hız kazanabilir terazi burçları. Mars'ın burçlarına geçmesi, yani teraziye geçmesi ise bu ayın en önemli aktörlerinden birisi haline gelecek terazi burçları için. Mars birinci evlerinde hareket ederken motivasyonunuzun, fiziksel enerjinizin ve kararlarınızı gözle görülür şekilde arttıracaktır. Bu dönem daha özgüvenli ve girişimci davranabilirsiniz. Cesur adımlar atabilirsiniz. Yeni projelerin liderlik yapabilirsiniz. Ayrıca Mars, Uranüs ve Plüton'un olumlu açı yaparak büyük bir hava üçgeni oluşturması. Bu astrolojik formasyon hem zihinsel hem sosyal hem de yaratıcı enerjinizi destekliyor. İlişkinizde yeni bir sayfa açmak için, sanatsal ve entelektüel projeleri öne çıkarmak için harika bir fırsat sunacaktır. Fiziksel olarak kendilerini yenileyebilirler burada e, terazi burçları. Ayrıca en e, özel gökyüzü olaylarından birisi olan Venüs-Jüpiter kavuşumunda bu olumlu havaya çok katkı sunacaktır. Bu kavuşum terazi burçlarının onuncu evinde gerçekleşecek. Belki yeni bir kariyer, toplumsal statü, uzun vadeli hedefler alanlarında gerçekleşecek. Çünkü kader noktasında gerçekleşecek. Çok kadersel bir şey yaşayacaklar. Bu yerleşim iş yaşamında başarı, otorite figüründen destek, toplum önünde parlamak anlamına gelir. Eğer bir iş arayışı içerisindeyseniz bu dönemi değerlendirmenizi şiddetle tavsiye edebilirim. Ayrıca bu dönemde kariyerle ilgili destekleyici bir figür olabilir. Size büyük bir yardım sunabilir. Özellikle bayan figürlerden gelecek bu destek. Ağustos ayı terazi burçları için hem kişisel güçlerini yeniden keşfetme hem de kariyerlerinde, sosyal hayatlarında görünür hale gelme fırsatı sunacak ve kadersel bir kilit kırılımı yaşayacaklar. Çünkü Jüpiter ve Venüs onuncu evlerinde kavuşuyor. Bu onlar için oldukça önemli. Bu aslında Venüs-Jüpiter kavuşumu birazcık onuncu evde, yani M C çizgisinde olduğunda yuvaya dönüş çağrısıdır. Kendi özbenliklerine iniş çağrısıdır. Bu yüzden gerçekten çok güzel bir ay olacağını düşünüyorum. Harekete geçmek çok önemli. Adım atmak, kendi hedeflerinize sahiplenmek, evrenin onlara sunduğu sonsuz rüzgarı arkalarınıza, arkalarına alarak özellikle Ağustos ayının ilk günlerinde gösterecekleri cesur adımların sonuçlarını Ağustos'un sonunda hem ruhsal hem de fiziksel tatmin olarak yaşayacaklarını düşünüyorum. Keyifli bir ay geçirmenizi dilerim sevgili teraziler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiler.